Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tekrar ananın <clears throat> Minecraft oynuyoruz. Neyse, bekleyin, bekleyin, bekleyin. Evet. Ee, arklar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Arklar deyince de değişik oldu lan. Neyse, boş verin. Abi şimdi size kaç bölümdür bahsettiğim balkonu yapacağız. Lan. Neyse, çok bir şey fark etmiyor. Aşağı düşsün onlar. Bir şey olmaz. Bir de ben şuraları şöyle yapmak istedim. Aa, düşmeyelim. Ya mesela böyle daha güzel. Odun nerede? Odun, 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 odun var. Odun, o kaç tane odun dedim abi. Şurayı aa, kapatalım abi. Çünkü ben çok kötü hissediyorum burayı kapatmayınca. Şunları. Heh. Bence güzel oldu. Aşağıda bir sürü var. Bunlarla ne yapacağız bilmiyorum. Ananın. Abi beş birkaç dakikaya biter zaten. Ya birkaç dakika. Ananı ya. Abi ya. Şey. Bekleyin, bekleyin. Of. Abi. Yüklen haydi. Hemen. Abi yok ya, yüklemiyor. Heh. Tamam şimdi abi. Geliyoruz. Şuraları. Ananı. Ya abi. Heh. Gel ya, gel abi. Ben burayı nasıl yapmışım?
Tamam ya, tamam. Tamam. Ee, abi buraya çat küçük bir çatı gibi bir şey yapsak. Anam. Ee, a, ha. Lan. Hay ebesinin. Abi. Ya burada niye öyle oldu? Ha, bak. Buraya direkt yan koymuşuz. Tamam tamam. Güzel oldu. Yani bence güzel oldu. Tamam. Ee, abi şimdilik böyle dursun. Biraz çok da önemli değil. Bu bölümde abi ben çok bir şey yapmayı düşünmüyorum. Biraz odun kasıp şey yapmıştım. Odun kömürü. Yani kömür sıkıntımız birazcık olsun gitti. Birazcık. Ama madene bir bölüm daha sonra falan gireriz. Abi şimdi bu bölümde hayvancılık ya tarımcılığın adımlarını atacağız. Abi buradan tarımcılık için şunu, bunu boş ver. Ee, hayvancılık için bu lazım. Dur. Tamam. Abi selamun aleyküm. Vergi almaya mı geldin? Abi şimdi bir abi şurada şey var. Dedim geçen bölüm. Bölün mü? Neyse konuşmayı unuttum biraz. <laughs> Abi daha düşmeden alıp şey yaptım. Koydum aldım sonra. Abi beleş birazcık çökelim. Zaten hayvan yok içinde ama bunları bir kıralım.
Abi çime şöyle yapıyorum. Siz duymuyorsunuz ama çimenin sesi geliyor. Aa, yağmur da yağdı, mükemmel. Akşam doldu. Yatıp uyumaya gitsinler. Ah. Abi şimdi yağmur keşke yağmasaydı. Aa, dindi lan. Daha çok dilek dilemeliyim. Oo, büyülü şey. Bu arada ben size dedim mi hatırlamıyorum ama şey bunlardan bir ara şey büyülü ot düştü. Ama bundan çıkmadı tabi. Neyse bir tane var abi. Bunları onarız, bir şey yaparız. Neyse abi, tarım şu evi bir buradan kaldırırsak çok iyi olur. Ama şimdilik abi ben neyim ya? Ben biritçi miyim? Biritçi. Aynen. Şunları kırmayacağım. Bunlar köyümüzün şeyleri. Abi ben bayağı bir gezdiydim zaten. Ortalıkta domuz momuz var, iyi. Havuç yok ama havuç havuç lazım bize. Abi oraya koyulur mu o ya? Bu kadar yeter. Hemen buranın altında da şey var zaten. Lan! Duydunuz mu sesi? Böyle sanki osuruğa benzeyen bir ses çıktı. Aa, mini zombi. Mini zombi diyecektim. Mini domuz. Ama onu duyduysanız bak. E, yine bir tüccar gelmiş. Bakalım abi ne satıyorsun?
Bu ne abi, bu ne? Abi bana satılacak bir şey ver ya. Ben senden almak istemiyorum yani. Bayağı kazıksın çünkü. Ya bu köylülerden daha kazık kanka. <laughs> Abi. Biz havucu mavucu nereden bulacağız şimdi? Şeyden düşüyordu değil mi ya, zombilerden? Ben zombilerden düşüyor diye biliyorum. otuz bir tane yine şey yaptık. Abi çok kaba saba duruyor da. Bence güzel. Bir de şunları yapabilirsek yaparız zaten de. Bu sıkıntı değil. Yemek sıkıntımız var. Fazlasıyla yetti. Simetrik mi? Simetrik galiba. Simetrik hastalığı gibi bir şey var lan bende. Simetrik olmazsa olmuyor. Abi şöyle küçük küçük şuralara bir şey yapmak istiyorum. Su gibi bir yer. Su yeri gibi bir yer. Domuzlar da var. Bak. Büyük domuzlar da varmış. Lan burada su sınırsız. Heh. E? Neyse var zaten. Heh. Tamam.
Ne oldu? Bir şey oldu da neyse. Böyle değişik bir şeyler yaptım. Oha, yedi tane meşe çit kapısımız kapımız var lan. Bunu buraya koyacağım. Çünkü abi ben iki saat arkama dönene kadar, yani arkamı dönüp kapatana kadar kaçıyorlar. En azından kaçmasınlar. Yandan yok ya, boş verin. Böyle abi. Havucumuz yok ama ya, o sıkıntı. İnek gördüydüm ben. Aa, koyun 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 koyun. Gel oğlum. Tavuk gördüydüm. Ha, inek inek. İyi var yine yakınlarda. Domuz sen de gel la. Abi iki saat bunlara uğraşacağız ya. İlk hayvanlarımızı koyalım. Abi bu arada aşağıdan şey falan patlarsa bütün yer helap olur. Harap olur, helap olur. Tavuk neredesin? Gel. Tamam. Bunu diyorum işte. Kaçıyorlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da e, sonu böyle olsun. Bir dahaki videolarda görüşürüz.